Teşekkürler.
Şimdi böyle güzel konuklarımız var. Sevgili Coşkuner, hemen ben konuya gireceğim. <clears throat> Türkiye'de kitap yazmak, kitap okumak dedik. İlk yarıda biraz kitap yazma okuma ile ilgili verilerden, anekdotlardan bahsettik. Hani anekdotlarla insanları moralini bozmayalım, hani çok da böyle bardağın boş tarafına bakmayalım diyerek bardağı sizlerle doldurmaya çalıştık. Yaptığınız projeyle, yaptığınız roman çalışmasıyla ve bu tarz çalışmaların çoğalması ümidiyle, özellikle sosyal medyanın bu tarz üretken çalışmalara bir zemin oluşturması dileğiyle <clears throat> sizler bu programda biraz da bardağın dolu tarafı olduğunuz açıkçası. Çünkü veriler pek bardağın dolu tarafında maalesef ki değil. Şimdi verilerle daha fazla ben açıkçası moralleri de bozmak istemiyorum.
Evet.
<clears throat> Sadece verilerden bir tanesi çok ilginçti.
Ben pozitif tarafa geçelim.
Onu da sen de gördün. Ben de bilmiyorum ne kadar tabii bu veriler dediğim gibi hani değişiyor devamlı veriler. Hani ama verileri verirken de temkinli olaraktan şunu söylemek istiyorum. <clears throat> Toplam nüfusu sadece 7 milyon olan Azerbaycan'da kitaplar ortalama 100 bin tirajla basılıyormuş.
Piyasaya 100 bin tane adet.
Evet. Türkiye'de bu rakam 2-3 bin civarındaymış standartta. Evet. Tabii ama tabii çok satan yazarlar için eminim ki.
Ama Azerbaycan zaten kültür, genel kültürü geniş bir ülke.
Evet.
Yani normal müzik konusunda da öyle, sanatsal açıdan da bakarsak evet.
Öyle mi?
Bizden çok daha ileriler.
Alıyorsunuz ama o gittiğiniz o zaman o coğrafya Gürcistan'dır, Kafkasya'dır. Hani o kültürel iklim hemen belli ediyor kendini zaten.
Rusya'ya yakın olduğu için mi bilmiyorum da bayağı. Hmm.
O bohem hava sanatta, mimaride.
Bir de İlayda sen sanatçı olduğun için tabii belki bu seni biraz ilgilendiriyor.
Gitmedim ama yani biliyorum.
Çünkü hani sanatçılar için önemli bu. Hani ne kadar insanlar para harcıyorlar yani kitaba, sanata gibi. Yani en azından kitapta şöyle bir rakam çıkmış. Tabii bu rakamlar hep tartışılabilir rakamlar. Ben bunu her zaman söylüyorum. Her rakam tartışılabilir bir rakam ama burada önümüzde <clears throat> gelişmiş ülkelere düşen yıllık kitap alımı ortalama kişi başına 100 ABD dolarıymış.
Evet.
Evet. Türkiye'de bu rakam 10 doların altındaymış. Ama ben <clears throat> bu rakamın çok daha düşük olduğunu da gördüm 10 doların altından. Yani 1 dolarla yakın olarak da gördüm. Yani o zaman bu rakamlar arasındaki <clears throat> aralık da epey bir geniş olabiliyor.
Ama Türkiye'de de şey var hani bir kitabı alıp 100 kişi okuyabiliyor ne bileyim ben.
Evet.
Ya da bütün aile sülaleyi geziyor.
Ya da 20 kişi yazabiliyor yani.
Evet. Şimdi Vedat Bey, siz başta hani karamsar bir tablo çizdiğinizi söylüyorsunuz.
<laughs> Ya da 20 kişi yazabiliyor bizim gibi.
Aslında bu gerçekleri konuşmamız lazım. Çünkü okuma problemi var. Gençliğin veya bizden sonraki neslin. Yani bu problem kimin problemi? Esasında belki onu da ilerleyen programlarda siz değerlendirirsiniz. Kim bu gençliğe örnek olacak ya da onları yetiştirenleri kimler yönlendirecek. Mesela ben ilkokul dönemlerimi hatırlıyorum. Çok fazla şey yapmak istemiyorum. Hani başka konular konuşacağız. Hocamız bize, öğretmenimiz sorardı. Yazın boş zamanınızda ne yaptınız? Biz kitap okuduk derdik. Onlar da aferin derlerdi. Hani ilk dönem, ilk kısımda da konuştunuz. Kitap okumak esasında boş zaman işi olmamalı. Sistemli, düzenli ve kitap okuma kültürü aşılanmalı çocuklara. Ben randevulaşarak kitap okunacağını düşünüyorum. Özellikle çalışan kesimin. Yani nasıl bir eşinize, dostunuza, arkadaşınıza veya müşterinize randevu veriyorsunuz, kitapla da randevulaşmalısınız ve o saatte kitapla buluşmalısınız. Yani bazı şeyler sistemli, düzenli hale getirilmeli, keyfe keder olmamalı ki biz bu soruna ciddi bir sonuç, çözüm bulalım ve bu rakamları biraz yukarı çekelim.
Evet, tartışmaya açık son bir rakamla rakamları kapatıyorum.
Evet.
Türkiye'de yüksek öğrenim görenlerin oranı 1965'e göre 14 kat artmış. Ama yüksek öğrenim mezunlarının kitap okuma oranı 1965'in altında kalmış. <laughs> Yani burada çok ciddi bir ters orantı var. <clears throat> Hani bunların tabii hepsi tartışmaya açık.
Evet.
Sevgili İlayda, <clears throat> sen ne düşünüyorsun? Şimdi senin yaratıcı bir kimliğin var. Sonuç olarak sanatçısın ve hani yaratıcı insanlarla berabersin. Mesela sizin camiada kitap çok okunuyor mu? Veya da hani insanlar üretmekten hani kitap okumaya vakit mi bulamıyor? Çünkü veriler diyor ki yani eğitimlerin de, yani eğitimli oranı artmasına rağmen veya da yüksek öğrenim görenlerin oranı 14 kat artmasına rağmen veriler 1965'lerin gerisine kadar gitmiş okuma oranı açısından, kitap okuma oranı açısından.
Zaman ilerledikçe geri gidiş var.
<clears throat> Evet. Evet, evet.
Bu teknolojiyle de alakalı olabilir. Hani rahatlık olunca yapacak daha çok şey buluyor insanlar veya ne bileyim ufku açılıyor insanların. Ve kitap okuma zamanı darlaşıyor veya canları istemiyor, yoruluyorlar, vakit kalmıyor ne bileyim ya da eğlenceli
Bir de şey olabilir mi İlayda? Sanki insanlar daha çok çalışıyormuş gibi değil mi? Yani haftanın 6 günü çalışıyor insanlar.
ya da daha çok çalışıyor gibi gösteriyor kendisini.
Yani <clears throat> çalışma saatleri uzadı.
Ben
Uzadı değil mi çalışma saati? Acaba ondan da mı? Bilemiyoruz yani. Ama yani
olabilir yorgunluk, bir zihinsel yorgunluk var çünkü kaos var etrafta insanlar.
ama dünyanın her yerinde böyle. Dünyadaki rakamlar yani
Ya Amerika'daki rakamlar yüksek çıkıyor ama o cehaleti nasıl açıklıyoruz ben onu anlayamadım.
gelişmiş ülkelerin hepsinde rakamlar yüksek çıkıyor.
Tabii orada çalışma saatinden öte verimlilik düzeyine bakmak lazım.
Ya onların nüfusu da fazla yani.
Yani çalışıyoruz ama ne kadar verimli çalışıyoruz?
Tabii Amerika nüfusu da çok yüksek.
Nüfusu 250 milyon bizim
Belki orada da değil mi? Yani
Hı hı.
kaç katımız yani neye göre değerlendiriliyor?
çünkü evet, evet.
O yüzdelik bir değil mi? Bizim 70 milyon.
İşte ben de o yüzden hep diyorum yani rakamlar her zaman tartışmaya açık yani.
Hani kıyaslarken neye göre kıyaslıyorlar?
Evet.
İstatistikler çok değişik o konuda.
Ve oranın ve Amerika'nın genel kültürüne bakarsak bizden de aşağılar yani.
Tabii tabii.
Fazıl Say bana <laughs> anlattı. Oraya konsere gidiyor. CD'leri satılıyor konser girişinde. Beethoven ve Mozart'ın CD'si var. Kadın bunun arasındaki fark ne diyor? Fazıl Say da kızmış. Bir beyaz biri mavi diyor yani. <laughs> Biri Beethoven biri Mozart yani anlamıyorum.
Amerika'dan izleyen izleyen.
Evet. Evet.
Evet.
Ya kültür olarak
Ya
Ufak bir
bence
şimdi
reklamı var.
Amerika.
İlayda'da böyle çok malzeme var. Böyle tek tek alacağız böyle malzemeleri.
Evet yani ben ağzımı açarsam
Ama yani bu tabii hakikaten İlayda'ya katılıyorum. Ben de uzun yıllar oralarda öğretim üyeliği yaptım.
yani.
Hani evet.
Hani onların medeniyeti ileri olabilir vesaire.
Evet.
Hani biz biraz daha
Ama genel kültürü çok zayıf.
Ama kitap,
geleneksel
Evet.
albüm ne kadar satıyor?
vesaire ama.
Şimdi onu siz sanatçısınız. Yani en son bu popüler olan bir tane vardı ya. Ev hanımıydı, sonra çok güzel bir sesi vardı. Ünlü bir sanatçı oldu.
Ha, Adele.
Ne kadar satıyor? Adele ne kadar satıyor?
Çok sattı. En çok satanlardan birisi oldu.
Ama ne, 10 milyon, 20
Bu arada Adele
Ya rakamını bilmiyorum.
milyon.
benim favori şarkıcılarından oluyor. Cep telefonunda müziği var.
Ha, tüketiliyor. Amerika çünkü tüketim toplumu,
Aynen.
<laughs> Evet.
kitap veya başka bir şey tüketiliyor yine de.
Ya o marketingle alakalı bir şey.
Evet.
Tanıtım yani. Tanıtırsanız tüm dünyada satıyor. Bir şekilde kendisini beğenirse, beğendirirse satıyor yani. O da reklama bağlı. O kadar çok empoze ediliyor ki insana hipnotik artık yani. Almazsanız olmaz, dinlemezseniz olmaz. Beğeniyor insan bir şekilde.
Ama bu kitaplar için de geçerli olmaya başladı. Şimdi ben mesela giderken metroda yani müzik CD reklamından çok kitap reklamı görür oldum. Yani beni şaşırtıyor, öyle değil mi?
Evet, evet.
Doğru mu?
Evet, hoşuma gidiyor benim de öyle görüyorum. Afişler falan büyük büyük, iri iri.
Hı hı.
Evet, evet. Hep kitap, evet, evet.
Yabancı Türk yazarlar.
İstanbul mu okuyan çok? Araştırmalarını söylüyor galiba. O da nüfusa göre mi yoksa kişi...
Evet, evet. Bu nüfusa göre, genel nüfusa göre, <clears throat> tabii bölgelere, illere göre araştırma çok detaylı bir araştırma.
Hı hı. Çünkü bana yayıncım hani oturduk konuştuk. Kim okuyor kitabı Türkiye'de? Hangi bölge okuyor daha fazla? Ege dediler. Hangi cinsiyet okuyor? Kadın dediler. Bu 30-40 yıllık bir deneyim dağıtımcısı.
Acaba o yüzden mi siz
<laughs>
<laughs> Kadınlar.
kitabınızda çalışan kadının hukuk el kitabı
İşte oraya karışamıyor. <laughs> Oraya
Çok akıllıca.
dediniz? Yani bir pazarlama şeyim var burada dediniz.
karışamıyor. O kadar titizlik olacak.
<laughs>
<laughs>
Araştırmaları sonucunda kitabını yazmış Hakan Bey.
Evet, evet, evet. Hakan Bey bunun için pazarlama taktiğine koymuş çalışan
Yani İstanbul. <laughs>
Evet.
kadının. <laughs> Evet.
Ama onlar da hediye bekliyorlar
Siz bana
Evet.
tabii.
ay <laughs> kadınlar hediye
<laughs> Erkeklerden.
Ama Kiralık Cübbe mesela ismi çok benim ilgimcime gitmişti. Mesela bu da evet, evet, çok yani ilginç bir isim.
Ha, sizin olsun cübbe kiralayalım anlamında bir şeydir.
Ben mesela hani okuduğum zaman şey yapmıştım yani, aa dedim, Kiralık Cübbe, bir dakika dur bir bakayım yani. Yani ismi de çekiyor insanı.
Hı hı. Bizim şimdiki romanımızın ismi yok henüz mesela.
Evet, esasında şöyle bir şey yapalım mı? Şöyle bir şey yapsak mesela hani mesela Türkiye 2023'te romana bir isim bulalım.
Önce zaten roman kahramanları televizyona çıkacaklar. Yani o şart, o farz oldu. <laughs> Yani roman gidişat içerisinde, kurgunun içerisine girecekler herhalde. Ama sizin programınızda da muhakkak öyle bir fikir gelebilir seyircilerden. Ne olabilir, bir küçük bir yarışma.
Mesela bizim sitemizde duyurup hani böyle bir çalışma nasıl, yani içeriğini de hafif bir koyup böyle bir çalışmaya
Hı hı.
İsim çok önemli.
kitap ismi önerisi mesela.
İsim ve final, isim ve finalde çok düşünüyoruz.
En azından halkın seçtiği bir isim olsun. Madem ki sosyal medyadan geliyor, herkese yani enteresan bir çalışma.
Ortak.
20 kişi <laughs> artık bir
Ortak bir şekilde
Hı hı.
araya gelip nasıl seçeriz bilmiyorum.
çıkartabiliriz.
Yani tüm
<laughs>
Orada.
Türkiye'nin kitabı olsun
SMS'lerle bir.
Biz henüz bir araya gelmedik de sadece final için, finalde beraber bir araya gelmişken de isim için Bir araya geleceğiz.
yani.
Orada sizin katkılarınızı bekleriz.
Vallahi memnuniyetle. Şimdi biraz tabii şimdi bardağın dolu tarafına bakalım dedik. Burada iki tane çok değerli konuğum var. Şimdi Özge, sen ürün yöneticisisin.
Hı hı.
<clears throat> Şimdi ürün yöneticiliğinden amatör yazarlığa ve bir romana bir yandan sosyal medyada girdin.
Hı hı. Hı hı.
Sence Türkiye'nin 2023 vizyonuna doğru hani gerek mesleki olarak gerekse hani amatör bir yazar olarak hani okuma yazmanın önemini de ele alırsak bu tarz projeler çoğalmalı mı?
Hı hı.
İşte hani veya da bu tarz emsal projeler duydun mu? Biz beraber bir araya gelip bir şeyler yapmayı becerebiliyor muyuz? Yani bunu kanıtlayabiliyor muyuz bu projede?
Hı hı.
Çünkü hani değil mi? Mesela eleştiriseliz çok. Yani her şey eleştirisel yaklaşanlarımız oluyor, <clears throat> kırılganlarımız oluyor.
Hı hı.
İnsan idaresi de zor bir şey. Yani bir de biz biraz herhalde Akdeniz kültürü duygusalız.
Of.
Böyle hani eleştiri oldu mu hemen
Evet.
Sıcakkanlıyız. Evet.
kapanıyoruz, kilitleniyoruz yani. Eleştiriyi pek sevmiyoruz, eleştirilmeyi sevmiyoruz.
Sevmeyiz.
Bir de benim
Ya da karşı eleştiri yapıyoruz.
Ama eleştirmeyi de çok seviyor.
gördüğüm
Aksine.
mesela ben devamlı hani konuşma yaptığım için hani birçok yerde konuşma yapıyorum devamlı.
Hı hı.
Sürekli veri.
Ve yani konuşma yaptığımdan da görüyorum bunu. İnsanlar duymak istemedikleri şeyleri duydukları zaman hemen tepki gösteriyorlar. <clears throat> Şimdi siz de herkesin duymak istediği şeyleri söyleyemiyorsunuz. Yani <clears throat> herkes duymak istediği şeyi söylüyor.
O zaman
Duymak istemediği bir şey duydu mu frekans kapalı. İşte hoşuna gitmeyen bir şey duydu mu frekans kapalı. Hiçbir şekilde şey yok. Böyle bir orta yol, hani bir en azından hani <clears throat> konsensus kültürü yok.
Konsensus kültürü.
Empati yapmak gerekiyor o zaman biraz ya.
Empati hiç yok.
Empati biraz okumakla da alakalı bir şey.
Yani peki siz bunları yaşadınız mı bu grup çalışmasında?
tabii mutlaka şimdi dediklerini siz konuşurken insanlara bireysel gelişim kitabımı önerelim diye düşündüm. Çünkü bireysel gelişim kitaplarının da farkındalığı açılmış bir insan için çok ciddi doneler barındırdığını düşünüyorum. Kitap okumanın, kitap yazmanın öncesindeki anahtarın kitap okumak olduğunu kesinlikle katılıyorum. Yani ilk önce bireyler okumalı, kitap yazmak isteyenler veya kitap yazmayacaklar, sadece okuyucu olacak. Mutlaka ve mutlaka kitap okumalı. Bu anlamda her kitabı demeyeceğim ama kendilerine bir alan belirleyip hangi alanda yazmak istiyorlarsa veya hangi alanda kendilerini geliştirmek istiyorlarsa o alana özel üstadların yazılarını veya belli başlı artık klasikleşmiş yazıları okumaları gerektiğini düşünüyorum. Roman yazma fikrine hiçbir zaman sahip olmadım. Böyle bir şey düşünmedim. Ben daha çok kendimi şiirle ifade etmeye çalışan bir insandım. Ama direktörümüz bu projede bana da bir yer verdiğini söyleyince neden olmasın, neden denemeyeyim Belki kendimde gizli kalmış, şiire de dökemediğim, ifade edemediğim şeyleri anlatabilirim diye düşündüm. Öyle de oldu.
Güzel de bir bölüm oldu.
Ben güzel bir bölüm yazdığımı düşünüyorum. Çok mütevazi <laughs> davranmayacağım belki ama. Çünkü betimleme yapmayı çok seviyorum. Zaten yazdığım kısımda da bir betimleme var. Mesela karakterimizi başka, Türkiye'nin dışına başka bir yere götürdüm. Oradaki şehri uzun uzun anlattım. İşte bir sokağı belki böyle bir paragraf ulaştırıncaya kadar betimledim. O tip yazıları seviyorum. Esasında neşeli olmaya çalışıyordum ama karamsar bir şey çıktı ortaya. Sonra düşünüyorsunuz, diyorsunuz ki ben kendi karakterimin dışında zıt bir karakteri de yazabilirim. O anda kafanızın bilinçaltınızdaki şey neyse o oraya dökülüveriyor. Planlı programlı konu çıkmıyor. Konu bir anda çıkıyor. Bazen ufacık bir şeyden etkileniyorsunuz, böyle sayfalar yazabiliyorsunuz. Bazen kendinizi çok hazır hissediyorsunuz ama bir şey yazamıyorsunuz. O anlamda bana pozitif katkı sağlayacağını düşünüyorum. Bundan sonra yazmayı devam ettirir miyim bilmiyorum. Ama bu romanı sonuna kadar destekleyeceğim. Elimden geldiği şekilde çalışacağım. Ama özel alanım daha çok şiir diye ifade edebilirim.
Bu arada nereye yazdığını öğrendik Özge'nin.
Peki İlayda hemen. Evet, İlayda bu arada
<laughs> Söylerdim sorsaydım.
<laughs> Detaylardan.
ben hemen sana dönmek istiyorum. Şimdi İlayda sen müzisyensin.
Hı hı.
İkinci CD'ni hazırlıyorsun. Tabii çok da güzel çalışmalar yapıyorsun. Yani üretken ve yaratıcılık zaten herhalde sende mevcut şeyler.
Mevcut. Hı hı.
Şimdi hemen sorayım ben. Bu soru benim merak ettiğim bir konu. Mesela profesyonel anlamda hani müzik hayatında senin kimlerin etkilediğini sormayacağım. Ama hani herhalde sen de ilk defa bir kitap çalışmasına iştirak ediyorsun.
Hı hı.
Bu anlamda mesela profesyonel yazarlar arasında sende etki bırakan yani veya da en çok sevdiğin veya da diyelim ki hani ya ben hakikaten hani onun işte yazısından çok etkileniyorum veya karakterlerinden çok etkileniyorum yazarlar var mı seni etkileyen?
Hı hı. Var tabii ki. Küçükken mesela hala aklımda küçükken okuduğum Benden Selam Söyle Anadolu'ya. Dido Sotiri.
Satiriyor bir Yunan yazarı, evet.
Aha. Yunan ve benim memleketimde doğmuş. Şirince'de <laughs> Selçukluyum ben. O çok etkilemişti beni. Anlatım dili yalın, çok anlaşılır ve anlatış biçimi. Shakespeare var ondan sonra. Shakespeare zaten onun eserleri biz operalarda da kullandığımız için bana uzak değil.
Ama tabii bu biraz senin opera sanatçısı olmanla da ilgili bir şey değil mi? Sen hani opera sanatçısı olduğun için.
Tabii tabii ben okumaktan ve yazmaktan uzak değilim zaten.
Evet, evet.
Hani opera eğitiminde.
Peki ve mesela hani yerli diyelim yazarlardan var mı mesela çok hoşuna giden hani tarz olarak mesela senin hani seni etkilemiş olan?
Şiir dersek Nazım Hikmet onun o çok hoşuma gidiyor. Elif Şafak'ı beğendim mesela.
Evet.
Attila İlhanlar. Ondan sonra yani evet evet.
Yani bunlar severek okudun.
Beni etkileyen birçok kitap var tabii ki.
Peki bu çalışma yaparken böyle hani ne bileyim işte bu hani bir söz vardı biz söylemiştik burada hani benim çok hoşuma gitmişti bu söz.
Yani hemen bulmaya çalışıyorum. Okumak, anlamak, anlatabilmek. Bu kavramların hepsi kitap okuma alışkanlığında yatıyor. <clears throat> Bu anlamda senin kitap okuma alışkanlığından dolayı seni mesela hani <clears throat> yazdıklarını etkileşim oldu mu?
Tabii ki insan kendisini geliştiriyor.
Bir etkileme oldu mu?
Ben özellikle kişisel gelişim kitaplarına çok yönlendim küçükten beri. Hani kendimi geliştirme, ufkumu açma, metafizik vesaire. Beni şaşırtan hikayeler, romanlar, şiirler. Devamlı kendimi geliştirecek bilim kurgu. <laughs> O tarz şeylere yönlendiğim için kendimi de tanımama yardımcı oldu. Ve ben daha önce de bir opera metni yazdım. Hani yazmaktan uzak değilim. Bu ilk roman. Ve başka kitaplar da yazmak istiyorum. O da aklımda.
Oo, o zaman evet, bilemiyorum yani bu proje herhalde <clears throat> biraz çıkış da olacak.
<laughs> Evet. Tabii tabii yazmak.
Evet. Ama ben buna tanık oldum sevgili Hakan,
O fırsat muhakkak.
Hı hı.
çünkü ben şahsen bizzat tanık oldum. Böyle birkaç grup çalışmasından hani bireylerin hani kendilerini daha özgün kendi çalışmaları yaptıklarını da çıktıklarını da biliyorum.
Hı hı.
Amaç da o.
Öyle mi?
Yani vizyon sorduğunuz bir yerde bir şekilde insanlar kendi yeteneklerini kendileri de bilemiyor, biliyorlar. Yani Özge de bahsederken ben ne yazacaktım, nasıl çıktı ve nasıl oldu? O üretirken ortaya çıkan bir şey.
Ama ben ne yazmak istediğimi biliyorum aslında. Hani fantastik şeyler daha hayalperest olduğum için belki de daha sanatsal, daha içe dönük, içten dışa giden hikayeler.
Sanatçı ruhu işte söylerken de.
Tabii bu tarz herhalde değil mi? Mesela İlayda kendisini ifade etmeye çalışıyor. Bir başkası kendi olmayan kendisi ya da ötekini ifade etmeye çalışabilir. Çok farklı bir karaktere bürünebilir kitapta. Yani bu esasında bilemiyorum kişinin tarzı mı ya da kitabın kurgusu mu öyle gelişiyor. Onu da anlamak zor. Mesela bazen yazarları deşifre etmeye çalıştığım oldu. Bu böyle düşünür, acaba bu olabilir mi dediğim oldu ama yanılıyormuşum. Yani oradan bir sonuç çıkmıyor. <laughs> Bilemiyorum İlayda çok mu açık verdi kitapta?
Ama yani böyle, ama şu sosyal medyada kitap yazma olayı da çok enteresan.
Ha bir de beni biliyorlar.
Kimse kimseyi tanımadığı için herkes de böyle merak ediyor.
<laughs> Hepsini ben yazdım. <laughs>
Bunu kim yazdı falan gibi hani sanırım
Evet.
Günah keçisi ben oluyorum.
ama sanırım burada herhalde genel koordinatörün amacı da sosyal medyada hani insanların birbirini tanımaması ki hani en azından hani bir bütün içinde ya ön yargısız değil mi yaklaşabilmeleri.
<laughs>
Mutlaka, mutlaka çok doğru.
İlk başlarda şey düşündüm. Hani ben burayı böyle yazmazdım. Farklı türden
Evet.
O zaten
gidebilirdi vesaire.
Yazarlar hiç birbirine muhatap değil.
esinlendiriyor,
İlk öyle yaptım
Sadece sonda
çağrışım.
ama
birbirinizi göreceksiniz. Ben onu çok merak ediyorum. Sonda insanlar birbirini gördüğü zaman 25 kişi yani, <laughs> sen niye bunu öyle yazdın?
niye burayı böyle yazdın?
Hangi bölümü kimin yazdığını gördüm.
<laughs> Saç başa bir resim görüyormuşuz gazetelerde. Ortada da Hakan Coşkuner.
Şimdi tabii başta söylediğiniz gibi burada esasında geçinmeyi de öğreniyoruz. Yani bu kişinin görüşünü, fikrini kabul edip kendinizi esnetmeyi öğreniyorsunuz.
Kabul etme.
Mesela Romana baştan okumaya başladığınız zaman diyorsunuz ki ya bu böyle gitmemeli ama o sizin fikriniz. Bir mutlak doğru yok. Esneyebilir, başka bir şekilde olabilir. Roman A hareketini yapacağına göre, size göre B hareketini yapabilir. Siz ona adapte olmak zorundasınız. Esasında hayattan da bir kesit olduğunu düşünüyorum. Beklenmedik olaylara karşı esnek olmak, adapte olabilme gücüne sahip olmak.
Şimdi <clears throat> bugün mesela yönetmenim bana çok güzel bir şey söyledi. Ben yönetmenimin mesela söylediklerine çok önem veriyorum. Çok beğendim yönetmenimi, çok seviyorum buradan, çok beğeniyorum. Kendisine aynen söyleyeyim. Çok kıymetli bir yönetmenimiz var.
Adını söylerseniz.
Şimdi <laughs> ad vermeyeceğim çünkü öteki yönetmenim alınabilir.
Ha, vermiyorsunuz, tamam.
İki tane yönetmenim var.
<laughs> Yani o kadar dikkatlisin. Benden daha kötüsün.
<laughs> Şimdi kendisi mesela bana dedi ki hocam dedi hani mesela hani bir yayın evi olabilir dedi, bir yayın evi sahibi olabilir dedi.
<laughs>
Ne bileyim hani neden mesela bir yayın evi sahibi gelmedi, yani neden şu gelmedi, hani çok böyle pozitif anlamda söyledi. Yani benim de hemen aklıma şu gelmişti. Esasında bizim burada amacımız Türkiye 2023'te hep söylüyorum. Bir şeyleri farklı yapmak. Yani insanların aklına geleni çağırmak değil. <clears throat> Veya da insanların aa bu da burada olmalı dediği kimseyi çağırmak değil. Buraya çok farklı insanları çağırmak. Yani mesela yeni bir yazar, işte ne bileyim tanınmış bir sanayici, çok ünlü bir isim, hemen arkasından hiç tanınmamış bir isim ama bir projesi var, çok önemli bir ajandası var. Ne bileyim mesela yeni bir roman, Türkiye'de ilk defa yapılan bir şey, sosyal medyada çıkan bir roman. Çok farklı meslek grubundan insanların bir araya gelip bir roman yazması ama öte yandan verilerinde Türkiye'de okuma yazma oranlarıyla ilgili maalesef ki çok vahim olması. Ama öte yandan sizin gibi yazma oranları yükseltme çabası içinde bir kitlenin
Yazma oranlarının yüksek olması.